Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ve sellem ecmaîn. Çok değerli, hürmetli kardeş ve bacılar. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Vaktiniz hayırlı olsun. Keyif safa içinde olasınız. Rabbim sizlerden ne muradınız var ise, gönlünüzde ne dualarınız var ise tahakkuk etsin sizler için hakkınıza hayırlısı. Amin. Bəli, bugün de yeni bir konudayıq. Bugün Efendimizin sallallahu teala aleyhi ve sellemin mescidindeyiz. Mübarek bir mescidinde. Olduğumuz yerde malumuzdur, görüntülerde çıxır sizə Peyğəmbər Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin mescidi. Bu mescidde Peyğəmbər Efendimizin sallallahu teala aleyhi ve sellemin kabri mübarek kabri şerifi vardır. Peyğəmbər Efendimizin sallallahu teala aleyhi ve sellemin kabrinin yanında Ebu Bekir Sıddık radıyallahu teala anhu'nun kabri vardır. Ve onun bir yanında Seyyidina Ömer bin Hattab radıyallahu teala anhu'nun kabri vardır. Bu mescidin özellikleri vardır. Bu mescid birinci mescitti şeyden sonra, Mescid-i Kuba'dan sonra birinci Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicret eden Mekke'den Medine'ye de birinci hicrede bu mescid-i mübareki yaptılar. Mescid-i Kuba'dan sonra. Bu mescid Peygamber Efendimizin sallallahu teala aleyhi ve sellemin mescidi mukaddes bir yerde Mescid-i Haram'dan sonra. Bu mescidin özellikleri ve fazailleri vardır. Birincisi Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerde buyurur. Ma beyne beyti ve minberi ravdatun min riyadil cennet. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dedi, evimle menberin arasında olan yer ravdatun min riyadil cennet. Benzetmedi keennehu ravdatun ve innema tahkik ravdatun min riyadil cennet. Bir parçadır, bir yerdir cennetten. Peygamber Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem hadis-i şerifte buyurur. Her kim geldiyse bu mescitte, mübarek bir mescitte namaz kıldıysa onun ecri hayrun min elfi salat. Ne kadar da bir özellik değerli kardeş ve bacılarım. İnsanoğlu Medine-i Münevvere'ye geldiyse, Allah Subhanahu Teala kısmetinde umranı ettiyse mescitte namazlarını fazla kılsın.
Geldiği zaman yatmaktan işini geçirtmesin. Geldikleri zaman pazarlıkla vakitlerini kaybetmesin. Bir fırsatı insanın üzerine buraya geldikçe istiğlal etsin. Çünkü bakın ne kadar da bir rükatı karşı ne kadar bin hayrun min elfi salat. Onun için baksak o bir fazaillerden bu Mescid-i Haram'ın fazailleri Peygamber Efendimizin sallallahu teala aleyhi ve sellem'den aynı rivayet olunur. Dir her kim geldiyse, Medine'ye gittiyse, Medine'ye geldiyse, burada ilim öğrendiyse, burada ahlak öğrendiyse, dinini öğrendiyse aynı neye benzedir özünü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? O mücahidlere benzedir özünü. Ama geldiyse bir tanesi başka bir iş için sanki geçtiğinin eline baktı, bitti. Başkasının elinde ne gördü seni o değil. Ama geldiyse ilim, fehim, gelirsen Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin mescidinde siranı tezkire edisen, siranı yaşsan, bir Kur'an-ı Kerim hatmeye edisen, yahut da bir malumat kazanırsan, niyeti de Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin bu güzel mübarek hadisine nail olmak için Allah subhanahu ve teala aynen seni o mücahitler təkin inşallah sayacaktır. Diğer hadis-i şerifte Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'den buyururlar. Eğer geldiyse bir tane 40 namazı müdavama ettiyse Mescid-i Nebevi'de, 40 namazı müdavama ettiyse Mescid-i Nebevi'de Allah subhanahu ve teala'nın azabından uzak kalır. Baraat olur azabından. Baraat olur nifaktan. Bu hadis rivayeti, hadisi zayıftı. Ama hadis-i zayıfeler akide babında alınmaz ama ibadet babında alınır. Bu da ibadet babında olduğu için her daim bizim ulemelerimiz Allah razı olsun üzerinden tergib ederler ve tevsi ederler bu gibi hadislerde, bu gibi efallerde. Efendimizin sallallahu teala aleyhi ve sellemin bu güzel mescidine, mübarekine girdiğimiz zaman adabları olması lazımdır.
Ve her mescitte yapmamız lazım. Özellikle bu mescitte sağ ayağımızla girmemiz lazımdır. Bismillah dememiz lazımdır. Allah'tan rahmet, mağfiret istememiz lazımdır. Ondan sonra iki rekat tahiyyeti mescid kılmağımız. Eğer imkan var ise Ravzatı Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ravzasında. Olmadıysa zahmet zaten şimdi de malumuzdur. Ravzada evvelden eskiden təkində ki her geldiği istediği vakit namaz kılasan. İndi yok. Hapsi gerek tasrihi olsun, nüsük bernamesinden, vakit mahduttur sende. Onun için biraz zahmetlikler vardı. Her harda kılabilirsen onu kılabilirsin. Onun yanında neler vardı? Bu mescidin aynen adabından gerek işte ne yapacaksan değerli kardeş bacılarım, sesi kaldırmayacaksan. Bak ayet-i kerimede Allah subhanahu ve teala bizlere bildirir. La terfa'u asvatakum fevka savtun nebi. Sesinizi kaldırmayın Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda. Şimdi Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin huzurundayız. Gerektir aynen sesimizi kaldırmayalım. Çünkü sesini kaldıran hubita amaluhu, senin ve amelleri hiçe gidecektir. Ama ister istemez ses kaldıysa niyeti kalır. Senin niyeti nedir? Onun için edeben çok alçak bir şekilde arkadaşlarımızla da konuşmamızda. Yani mescidin içine gelende o oradan basma. Senin uşağı vardı. Uşağı karşı uşağın sesi de çok sesi kaldırma yine. Keyfe göre ihtiraman bu mekanın hususiyatına. Arkadaştan selaşirse aynen kezalike ihtiram etmek Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin huzurundayız biz değerli kardeş bacılarım. Onun yanında Efendimiz'e sallallahu teala aleyhi ve sellem salavat vermek. Salavatın ne kadar da fazlını konuştuysa hakkını vermeyecek eline. Ama hele de hele de Efendimizin sallallahu teala aleyhi ve sellemin huzurunda olduğumuz zaman Peygamber Efendimizin sallallahu teala aleyhi ve selleme salat verdiğimiz zaman Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salamlarımızı reddedecektir. Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem bizim salamlarımızı reddedecektir. Onun için değerli kardeş ve bacılarım, bu kadar da önem olduğu bu mescid-i mübarekin ne kadar da üzerine sılaşırsak fazlını ve hakkını vermeyeceğiz. Ama bir malumatımız da vardı. Bu gördüğümüz taşın arkamızda bu kubbe, yeşil kubbe eskiden mavi rengi. Ne zaman yapıldı? 7. Hicra'da. 7. Hicra'da yaptı özünü kim? Sultan Kalavun Salihi 7. Hicra'da yaptırdı özünü. Çünkü eskiden yok idi kubbe. 7. Hicra'da yapıldı, rengi de maviydi. Ondan sonra İkinci Hamid, Abdülhamid Ethani Padişah Osmanlı Padişahının zamanında, döneminde iade edenler, tevsi edenler bunun rengini yeşil yaptı. Ondan sonra ne kadar da tevsi oldu bu mescid, hep böyle yeşil kaldı. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in vaktinde mescid yapıldı. Ondan sonra hulefelerin zamanında, ondan sonra Emevi, Abbasi, Osmanlı'nın zamanında ve hatta şimdiye kadar her daim teğyirat ve tevsiat vardı. Ve en büyük tevsianı gördü bu Mescid-i Haram, Mescid-i Nebevi sallallahu aleyhi ve sellem 1994 senesinde. Onun için bu gününde bu az bir şekilde bir malumatları paylaştık birbirimizden. İnşallah başka günler başka bir yerde olacağız, başka bir mahallemde olacağız. Onlar da sizlerden paylaşacağız. O zamana kadar Allah'a ısmarladık. Şen ve esen kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.